Bedava tıraş yok artık. Yılport Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım, eskilerin deyimiyle nevi şahsına münhasır biri olmasaydı Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir'i kendi medyasında eleştirir miydi? O spor programını izleme fırsatım olmamıştı. Samsun Canlı Haber TV'nin acar ekibi bütün mecraları tarayarak nerede ne var hepsini hiç kaçırmadan takip ettiği için onlardan öğrendim. Yıldırım programda desteksizlikten yakınırken lafı Demir'in su borcu konusunda bile kendilerine yardımcı olmadığını belirterek “Bir yalvarmadığım kalmıştı. Tek kuruş indirim yapmadı. Belediyenin borcu olduğunu söyledi. Pandemi döneminde yapılandırmadan yararlanarak borcu ödedik. Hiçbir konuda destek olmuyor” dedi. Ve ekledi: “Hiç kimse yardım etmek istemiyor. Lafa gelince arkandayız diyor. Bu şehirde Samsunspor'a destek olanların sayısı bir elin parmakları kadardır. Bazen o da yoktur. Çünkü suistimaller olmuştur. Yüksel Yıldırım Samsunspor'u 2 yıl önce seçim zamanında sırtlarından kırmızı beyazlı formayı çıkarmayan, ne kadar büyük Samsunsporlu olduklarını ballandıra ballandıra anlatıp destek konusunda mangalda kül bırakmayanlara muhtaç etseydi bu takımın hali ne olurdu? Samsunspor'un yıllarca biriken su borcuna tek kuruş indirim yapmayan bir zihniyetten samimi biçimde Samsunspor'a destek beklemek hayaldir. Ne demiştik? Yüksel Yıldırım nevi şahsına münhasır biridir ve bu yüzden de yeri geldiğinde lafı eğip bükmeden tak diye söyler. O programda da yaptığı budur. Yani bakmayın muamelelere, kral çıplak demiştir. Sanırım Yüksel Yıldırım bundan böyle tarlada izi olmayanın harmanda yüzü olmayacağını hatırlatmıştır. Yani bedava tıraş yok artık.